Would you like to have some rice?
Ne dedi acaba? Spor salonuna mı gitmek istiyorum dedi yoksa?
Rice, rice.
Ha, yes, yes. Yes.
You should say yes please.
Adamı hasta etme, ver şu pilavı. Lan ben şimdi adamı hasta etme, ver şu pilavı İngilizce olarak nasıl söylerim acaba?
Eh Selami, what did you do at English class today?
Did dedi. Past tense.
Ulan havuç, eğer bana sorarsan çok fena olur. Keşke zamanında kaçmasaydım şu İngilizce derslerinden ha.
Ya abicim ne zormuş bu İngilizce ya.
Daddy, how was your English class?
Dedi dedi. Dedi baba demek abicim. Demek ki ben değilim.
Ben seni eşek sudan gelene kadar dövmezsem bana da...
What did you say? I couldn't hear.
Bak gene did dedi. Past tense. Ben biliyorum.